Değerli kardeşlerim, insanların ihtiyacını görmenin fazileti o kadar fazla ki itikafın sevabı çoktur. Özellikle Mescid-i Nebevi'de olursa bu bire bindir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde bir kişinin ihtiyacını görmek için yürümek Mescid-i Nebevi'de bir ay itikafa girmeden girmekten benim için daha sevimlidir buyuruyor. Yani normal mescitlerde itikafa girmekten tam efendim bin ay itikafa girmekten daha sevimli olmuş oluyor. Onun için bir kardeşimizin ihtiyacı varsa, bizim de imkanımız varsa o kardeşimizin ihtiyacını görmeye gayret edelim ki bu sevabı elde etmeye gayret edelim. Yani düşünsenize, bir adam bu hadis-i şerifleri duyunca ne yapıyor? Hemen insanların ihtiyacını gidermeye gayret ediyor. Yani efendim kısa zaman içerisinde topluma faydalı olduğundan dolayı, başkalarına faydalı olduğundan dolayı sanki bir mescitte bin ay itikafa girmiş gibi sevap kazanıyoruz değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.